Açıksöz TV'den herkese merhaba, ben Funda. Kastamonu halkına soruyoruz. Kiralar neden artıyor, nasıl düşer?
Kastamonu'daki kira artışları haddinden fazla değerlendiriyorum. Sebebi nedir, nedendir bilmiyorum. Asgari ücretle bir geçinen bir insan bir kiralarda neyle oturacak, neyle karnını doyuracak bilmiyorum yani.
Bir emekli için bir 15 bin lira parayla bir 25 bin lira kira verecek durumun olduğunu zannetmiyorum yani. Nasıl olur, nasıl yaparlar hiç bilmiyorum. Zaten %40, %40 gibi gitmeye başladı artık. Zaten kiralar belli bir zaman arttığı için bundan sonra zaten düşme şansı yok. Çünkü hep %40 gelecek. Hep yarı yarıya, yarı yarıya, katlaya katlaya gidecek.
Şimdi ben de kiracıyım. Devletimizin vermiş olduğu enflasyon üzerine kira artışları bazı kişiler yani daha fazla koyuyor. %43'te onlar %100 olanlar oluyor. Örnek bir arkadaşımız 5.000 liraya oturuyordu bir yıl önce. Bir anda 10.000 lira oldu. Bu da %100 demek. Asgari ücretle çalışan veya bizim gibi inşaatta çalışanlar kira yönünde biraz zorlaşıyor tabii.
Şimdi efendim ben Kastamonu merkezde esnafım. Tabii iş yeri kiraları olsun, ev kiraları olsun çok afaki bir şekilde arttı. Tabii ekonomik kriz zaten has safhada. Vatandaşımız emekli maaşıyla zor geçiniyor. Bu halde tabii ev sahipleri olsun, iş yeri sahipleri olsun sürekli içindeki kiracıya yüklenmeye başladılar. Tabii devletin açıkladığı, atıyorum bu ayki enflasyon %40 ise %40'dan olmalı.
Yöreye göre fahiş bir yüksek oranda gidiyor. Ama tabii yapacak bir şey yok. Şartlar buna el veriyor. Hani ev sahipleri bu şekilde uygun görüyor ama tabii biraz yüksek.
Kastamonu değil, Türkiye'nin genelindeki kira artışları elbette üzücü, sıkıntılı. Çünkü memur veyahut da işçi emeklilerinin maaşları, emeklilerin maaşları zaten 3 aşağı 5 yukarı belli.